Düzce'deki programı bir yaptıralım.
Orada.
Şuraya çay ver abi.
Olay şöyle yaptık biz. Kırıkkale medyası Düzce'yi tanıtım amacıyla bir gezi istiyor. Biz esnaf medyası yapacağız. Yani öyle 50-100 hesabımız yok. Ha, gittik de büyük bir rakam isteyeceğiz.
Bu özelimiz olsun ya.
Kanal Siyaset'in ve TV71'in değerli izleyicileri. Anadolu'nun tam ortasındayız ve Türkiye'nin en uzun ırmağı Kızılırmak'ın hemen yanı başında mübarek bir günde Kurban Bayramı'nın 3. gününde Kırıkkaleli gazetecilerle, emektar gazetecilerle birlikteyiz ve bu buluşmamızın nedeni ise tıpkı mübarek Kurban Bayramı'nın birlik ve beraberlik mesajında olduğu gibi gazeteciliğin birlikteliği konusu ve bu anlamda tarihi bir başlangıç yaşanıyor Kırıkkale'de, Anadolu'nun ortasında. Ve bu çalışmayı gerçekleştiren farklı kurum ve kuruluşlardan, yayın organlarından, gazetelerden, radyolardan değerli temsilciler var ve bu organizasyonun da başlangıcını yapan ve bu süreçte de başkanlığını yapan değerli bir isimle hemen başlamak istiyorum. Sayın Ercihan Çakmak. Sayın Çakmak, öncelikle teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem Kırıkkale açısından hem de Anadolu'da örnek bir çalışmayı farklı bir bakışla ortaya koydunuz. Nasıl başladınız? Önce adınızla başlayalım. İzleyicilerimize anlatın lütfen.
İsmim Ercihan Çakmak. <clears throat> Kırıkkale'de ilk sarı basın kartı alan gazetecilerdenim. 25 yıldır bu işi yapıyorum. Kendi medya kurumumuzu oluşturduktan sonra meslek kurumumuz içerisinde arkadaşlarımızdan gelen teklifler doğrultusunda Kırıkkale'de gazeteciler, medya alanında hizmet veren tüm arkadaşlarımızın katılımıyla bir dernek çatısı altında birleşme ihtiyacı duyduk. Amacımız bir muhalif dernek falan değil. İhtiyaçtan doğan bir dernek yapılanmasıydı. Bunu yaparken de adımızı sadece gazeteciler üzerine kurmadık. Medya ve gazeteciler olarak bunu önemsedik. Çünkü medya içerisinde sadece gazeteciler yok. Gazeteciler, yazılı medya, görsel medya, radyocular, işitsel medya. Yani ailemizi geniş tutmaya çalıştık. Yani meslek grubumuzdan geçen herkese kapımızı ve gönlümüzü açtık. Şu an derneğimiz bir ay içerisinde 3. toplantısını yaptı. Geleceğe yönelik çok güzel hedeflerimiz var. Bu hedeflerimizi gerçekleştirirken de arkadaşlarımızın istişarelerine çok büyük önem veriyoruz. Ve toplu kararları, önemli kararları hep beraber alıyoruz. Artı şunu söylemek istiyorum. Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun bünyesinde bulunan Kırıkkale'deki tek derneğiz. Bunu çok önemsiyoruz. Neden? Üye sayısı fazlalığı bakımından Kırıkkale'deki en fazla üye profiline sahip cemiyet Kırıkkale Medya ve Gazeteciler Cemiyeti'dir. Ben burada yola çıkarken tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Amacımız medyada birliktelik sağlamak, artı seminer faaliyetleriyle gelecek kuşaklara bilgi ve tecrübemizi aktarmak, üniversite ve iletişim lisesiyle irtibata geçerek Eğitimli, yeni mesleğe girecek olan gazetecilerimize yerel medyacılık, ulusal medyacılık alanında bilgi ve tecrübelerimizi aktarmak ayrıca önemsediğimiz bir konu var. Biz çok yoğun bir tempoda çalışan bir meslek birimiyiz. Adeta 24 saat diyebiliriz buna. Bu süre içerisinde muhabirlerimiz, grafikerlerimiz, dağıtıcılarımıza kadar çok yoğun bir tempo içerisindeyiz. Biz gezi programlarımızda, dinlenme programlarımızda da bu arkadaşların yoğun temposundan arada bir meslek dinlenmesine fırsat oluşturmaya çalışacağız. Ben bana güvenen, bize güvenen, beraber yola çıktığımız tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım, ben şunu özellikle sormak istiyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu sıcak dönemde, tarihsel dönemde aslında milli birlik ve beraberliğe şiddetle ihtiyaç var. Bu anlamda siz Kırıkkale'de basını bir çatı altında toplama gayretiniz var. Bu anlamda ülkemizin içinde bulunduğu durumda demokrasinin dördüncü kuvveti olan basının da bu anlamda özellikle çalışanlarıyla ülke geneline de mesaj verme anlamında soruyorum. Bu hareketi daha güçlü hale getirmesi, tek yumruk olması gerekmiyor mu?
Şöyle anlatayım ben. Türkiye'deki Anadolu basını vatanseverdir, milliyetçidir, devletçidir, bulunduğu ilin takımının taraftarıdır. Böyle söyleyeyim ben. Bizim medyamız gazidir, Anadolu medyası. Çünkü savaştan işte Mustafa Kemal'in verdiği mücadele döneminde tarihe baktığınız zaman Anadolu medyası vardı yanında. İstanbul medyasını çok aradığını bulamadı o zaman. Ve bu sebepten dolayı da biliyorsunuz Anadolu Ajansı'nı kurdu Cumhuriyet'ten sonra ve iki tane de yerel gazete kurdu, faaliyetlerini anlattı. Biz milli birlik bütünlük içerisinde olmamız gereken şu dönemde biz medyada birliğimizi sağladık. Diğer kurumlar da kendi sosyal çatıları altında birlik beraberliği sağlarlar. Anadolu basınındaki her insan Hasan Tahsin ruhuyla hareket eder. Bu çok önemlidir. Türkiye'nin medya sigortası yerel basındır. Bu bakımdan yerel basında güçlü ve dinamizmi olması lazım. Kendini öz değerleriyle ayakta durması lazım. Bugün şöyle bir baktığınız zaman Kırıkkale medyasına aynı profilin, bahsettiğim profilin tamamını görebilirsiniz. Bu bakımdan yerel medyayı biz çok önemsiyoruz. Yerel medya ana fikirlerini, ruhunu Anadolu'dan alır. Bu bakımdan ana yerel medyası ne kadar güçlüyse bir şehrin yönetim argümanları, hizmet argümanları o kadar iletişim halinde oluyor demektir. Ben teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, bir başka güzel müessesemizin sahibi ve yöneticisi Sayın Harun Yüksel ile birlikteyiz. Harun Yüksel de Anadolu'ya Tercüman Gazetesi'nin yöneticisi ve sahibi. Siz neler söyleyeceksiniz efendim bu yeni yapılanma ile ilgili olarak?
Biz de aynı şekilde Sayın Başkanımızın izah ettiği gibi bütün medya sahipleri ve çalışanlar olarak bir araya gelerek en azından Kırıkkale'deki bu medya sahipleri ve çalışanların bir arada olması, birlik ve beraberliğin sağlanması, daha güçlü bir medyayı oluşturmak için birliğimizi, beraberliğimizi daha iyi pekiştirebilmek için bir araya geldik. Bu birlikteliğimizde ileriye dönük güzel projelerle devam edeceğine inanıyorum.
Sizin geçmişteki güzel tecrübelerinizle birlikte Sayın Başkan'a da sorduğum gibi milli birlik ve beraberlik, buna basının katkıları konusunda neler söyleyeceksiniz son olarak?
Tabii bunu başkanımız zaten kendisi izah etti ama tabii ki bu konuda Anadolu basını, özellikle İç Anadolu bölgesi devletine, milletine çok bağlı, vatanına bağlı. Bu devletin bekası için, milletin birliği, beraberliği için çok önem vermektedir. Bölücülüğün karşısında durmaktadır. Daha güçlü bir Kırıkkale, daha güçlü bir ülke, daha güçlü bir Türkiye olabilmesi için de özellikle Kırıkkale'deki medya sahibi ve çalışan arkadaşlarımızın bu konuda daha duyarlı davrandıklarını hep beraber görüyoruz.
Kavgaya değil kardeşliğe ihtiyaç olduğumuz zaman diyorsun.
Tabii, tabii. Yani hem medyadaki çalışan arkadaşlarımız içerisindeki bu birlik, beraberlik, huzur içerisinde kaynaşmalarını sağlamak hem de ülkemiz açısından insanlarımızın da ayrışmadan, bölünmeden bir arada mutlu bir şekilde yaşamalarını sağlamalarında çok büyük katkı olacağına inanıyorum yani.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Evet, Sayın İbrahim Yaman, Kırıkkale'mizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi televizyonumuzun olmaması medya anlamında. Ama bunu belli ölçüde de siz gideriyorsunuz. Hem mikrofonlarını tutuyorum Kanal Siyaset hem de TV71 çatısı altında sürdürüyorsunuz. Siz bu yapılanma ile ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet Sayın Keskin, gördüğünüz gibi bir cemiyet olarak bir yere geldik. Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bugün de güzel bir gün, Kurban Bayramı olması. Şunu söyleyeyim, biz medya olarak çok sıkıntılar yaşıyoruz Kırıkkale'de. Ama bunu biz aşmaya çalışıyoruz Sayın Başkan'ın başkanlığında. Daha da iyi olacağını inşallah inanıyorum yani. Evet.
Siz özellikle görsel medya günümüzde çok etkili, televizyon ve diğer unsurlar. Bir televizyon ihtiyacının giderilmesi anlamında neler yapılabilir kamuoyuna ve geniş kitlelere ulaşma anlamında?
İş adamların bir araya gelmesi lazım. Bürokrat, siyaset, iş dünyası, bunlar bir araya gelirse o zaman televizyonda açılacağına inanıyorum. Sıkıntı yok.
Yani yalnızca gazetecilerin değil, bütün toplumsal kesimlerin, başta da yukarıdaki çok önemli kişilerin, iş adamlarının olmak üzere bir araya gelmesi gereken önemli tarihsel bir süreç diyorsunuz.
Bir araya gelmesini gerekiyor. Evet, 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 bu şekilde düşünüyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet, mesleğimizin duayeni, benim ta lise yıllarından beri hep böyle imrenerek baktığım, özendiğim, sonra da Belki de bilinçaltımda kalıp mesleğe girmemdeki gizli kahramanlardan bir tanesi Sayın Erhan Gögen var. Mesleğimizin büyüğü. Siz bu güzel buluşma için neler söyleyeceksiniz Erhan abi?
Önce keskin iltifatlarından dolayı teşekkür ederim. Meslekte 42. yılı bitirmiş bulunuyorum şu anda. Birlik beraberlik çok önemli konudur. Geçmişten günümüze kadar yani bazı şeylerde birlik beraberlik olunmamıştır. Ve onun cezasını da zaman zaman arkadaşlarımız çekiyorlar. Ve halen de çekiyorlar yani. Ercan Bey'in sayesinde birlik beraberlik kurarken bu ileri daha ileri götürülmesinin, omuz omuza verilmesiyle daha başarılı olunacağına inanıyorum ben. Bütün arkadaşlara ve bugün içinde herkese teşekkür ediyorum.
Erhan abi, şimdi 42 yıl gerçekten bir ömür adeta. Ben de duygulandım işin doğrusu.
Estağfurullah.
Eskiyle günümüzü kısaca bir bayram gününde de değerlendir isterim. Nasıl bir fark görüyorsun geçmişle günümüz arasında?
Şimdi geçmişle günümüz arasında çok farklar var. En büyük mesele Kırıkkale'yi ele alırsak Kırıkkale'yi çeken daha iyiydi bayramlar. Çocuklar mesela koşarlardı, parklar kurulurdu, ondan sonra birlik beraberlik içerisinde oynardı, gazeteciler bir araya gelirdi. Ankara'ya haber göndermek için mücadele verilirdi. O zamanlar otobüsle biliyorsunuz haberler giderdi. Kimi çalardı, kimi çırpardı, kimi unutulurdu. O günküyle bugünkü arasında bir fark var tabii ki.
Teknoloji çok hızlı gelişiyor.
Tabii hızla gelişiyor ve rahatlıyor. Şimdi gazeteciler rahat artık bundan böyle.
Ama eski samimiyet, eski sıcaklık, bayramlar diyorsunuz.
Şimdi bir de hayır yok. Eski samimiyet yok yani.
Evet.
Bunlar çok muhakkak ki kazanırsak zaten başarıyı, grafiğimizi daha çok artırırız inancındayım ben.
Bizim tekrar bunları kazanmamız lazım. Esas olan o. Erhan abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten duygulandırdın bizi.
Sağ olasın.
Evet Ahmet abi, sen de Bahşılı'da, merkezde ama Kırıkkale'de de bu mesleğe kendini adamış bir emektar büyüğümüz olarak siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Ben şimdi fotoğrafçılıkta 42, gazetecilikte 20. yıl. Yani 42 senedir bu makine elimden düşmüyor Allah'ın izniyle. Şimdi bu makineyle eski makinelerle değerlendirirsek mertlik bozuldu diyorum. Şimdi çektiğin her şeyi görüyorsun ama aynı kaliteyi yakalayamıyorsun. Ercan Bey'in sayesinde yeni medya cemiyetimizi kurduk. Allah razı olsun, bize öncülük etti. Onun sayesinde Kırıkkale'nin sesini her yere duyuracağız. Biz de fotoğraflarımızla göstereceğiz. Bayram günü buluşmasını bizim teklifimizden kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Sizdeki bilinç düzeyi bu tecrübeyle birlikte çok yüksek.
Evet.
Ben bunu algılıyorum Ahmet abi.
Evet.
Siz özellikle yereldesiniz, yani ilçe boyutunda ama kenti de takip ediyor.
Evet.
Yine Erhan abiye sorduğum soruyu size sorayım. Geçmiş ile bugünü hem medya hem toplumsal yapı olarak kısaca bir değerlendirir misiniz lütfen?
Şimdi ilçelerde merkez gibi değil. Yani yine sabahları bayramda kalktığımız zaman çocukların el öpmeye gelip şeker topladığını, işte balonlarla kendi aralarında oyunlar oynadığını görebiliyoruz. Büyüklerde öyle yok. Mesela komşu kurbanı kestiği zaman ilk kavurduğu ciğeri komşusunu davet ettiğini bu ilçelerde biraz görebiliyoruz. Ama artık hatta paylaşılıyor ama vilayette bu yok maalesef.
Hala paylaşabiliyoruz.
Şimdi Eski günleri arar olduk yani daha.
İnşallah o güzel günlere tekrar kavuşuruz.
İnşallah, inşallah.
Evet, bir başka duayen isim var. Hakan Gökkaya. Hakan Gökkaya hem Kırıkkale'de çok güzel deneyimleri var, halen sürdürüyor. Ama onun dışında şehir dışında da ülke çapında da güzel deneyimleri var. Ama tekrar bizim gibi geldi memleketinde Anadolu topraklarına ve insanla kendi alanında hizmet ediyor. Sayın Gökkaya, siz bu güzel günde neler söyleyeceksiniz?
Bu her zaman ülke olarak zaten gazeteci olarak birliktelikten bahsederiz. Bunu da Ercan Bey başlatarak bir cemiyet, medya cemiyeti kurarak bu birlikteliğe güç verdiğini düşünüyorum. Birlikteliği önce gazeteciler vermeli ki topluma da o şekilde birliktelik yansıtarak daha iyi yakalabilme hedefini düşünmelidir diye düşünüyorum.
Siz yine bu deneyiminizle biraz kıyaslama yapar mısınız? Ulusal anlamda, yerelle, ulusal anlamında basının sıkıntıları ve toplumsal yapı olarak bu kıyası siz yazılarınızda da sıkça bahsediyorsunuz çünkü.
Bu geçtiğimiz dönemlerde baktığınız zaman medya olağanüstü bir güçtü zaten. Ülke yönetimlerinde güçlü. Yazdığı her yazılar etken altına alınıyordu. Fakat şu anda günümüzde özellikle de Kırıkkale'de yazılan bir yazıların çok eskisi kadar etkili olduğunu görmüyorum. Bunun nedeni ise medyadaki şeyden mi diyelim artık idari yapıdan mı diyelim, medyanın çok sesinden mi diyelim. Bunun her neyse yorumu <laughs> izleyicilere bırakalım ama birliktelikte yapılacak hareketlerde medyanın daha güçlü olacağını düşünüyorum. Bu cemiyette de birlikte ortak hareketle şehre daha çok hizmet vereceklerini, daha çok faydalı olacakları düşüncesindeyim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gökkaya.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, evet hemen.
Kapatmadan önce mikrofonu alıyorum. Bir savaş muhabiri, TRT'de çalışmış bir kişi olarak bu Kanal Siyasete mikrofonu veriyorum. O size soru soracak.
Evet, <laughs> bu aslında benim bitiriş anonsum olacak.
Evet.
Sevgili İbrahim Bey de sorsun, evet.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi hep mikrofon bizde olduğu için rahat soruyor ama cevabı da zor alıyoruz. Sayın Keskin, <laughs> savaş muhabiri olarak yıllarca TRT'de 22 yıl çalıştınız. Efendim neler diyeceksiniz?
Şimdi belki bir kez bugün hakikaten Erhan abi bahsettiğim gibi çok değerli meslektaşlarım, kardeşlerimi bu mübarek günde, Kurban Bayramı'nda bir arada gördüm. Gerçekten duygulu bir günüm. Onun için de Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Ama sorunuzun karşılığı olarak da şunu söyleyeyim İbrahim Bey, fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Biz gazeteciler çok konuşuyoruz çünkü. Artık konuşma zamanı değil, birlik beraberlik zamanı. Artık birbirimizi öteleme zamanı değil, el ele verme zamanı. Çünkü ülkemiz gerçekten de tarihinin en önemli, ben iddia ediyorum Türk tarihinin en önemli dönemecinde. Anadolu toprakları tarih kitaplarında ve kendi medeniyetimizde hilalin kalbi olarak görülür. Yani bu bereketli topraklar, dünyadaki cennetin adıdır Anadolu. Biz bu Anadolu topraklarının tam bereketli topraklarında sulanan Kızılırmak Havzası'nda Türklüğün merkezi Orta Anadolu'dayız ve Kırıkkale'deyiz. Ben diyorum ki artık sadece sahip olmamız gereken bir şey var. Bizim paraya, pula, dolara, marka, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece sevgiye ihtiyacımız var, Ay yıldızlı bayrağın altında toplanmaya ihtiyacımız var. Bunun da en güzel örneğini sevgili Ercihan kardeşim burada başlatmış. Ben bu atılan tohumun Anadolu'nun dönüşümünün de bir başlangıcı olarak değerlendiriyorum. Gerçekten bunu hissediyorum. Artık Anadolu coğrafyasında bir değişim olacak. Bunu da gazetecilik iklimi topluma yayacak. Toplum el birliğiyle, işbirliğiyle yaşanan bütün kaotik oyunları, emperyal oyunları bozacağız ve biz aydınlık bir çağa başlıyoruz. Ben bunu hissederek söylüyorum. Onun için de gazetecilerin yaptığını bizi izleyen izleyicilerimiz başta olmak üzere toplumun bütün kesimlerinde yapması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Keskin, teşekkür ediyoruz röportajlar için. Efendim sonunuza bağlayabilirsiniz.
Evet, ben duygularımı bitiriş anonsu olarak değerli izleyicilerimiz, sevgili İbrahim kardeşim sordu, ben de cevapladım. Bu duygu ve düşüncelerle Anadolu'daki güneşin artık doğmasının, gazeteciliğin bu tohumu attığını düşünüyorum. Bu örgütlenme bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya örnek olsun. Gelecek güzel günlerde buluşmak dileğiyle efendim. Saygılar sunuyorum.